아름,
Korece, Areum ismi, güzel anlamına gelmektedir. Korece'de en çok tercih edilen Korece kadın isimlerinden ilki Areum'dur.
석태양,
Korece kız isimlerinden olan bu isim, iyiliği arayan kişi anlamına gelir.
혁,
Korece, erkek ismi olan Huyuk, ışıltı anlamı taşımaktadır.
참호,
Korece, erkek ismi olan isim, erdemli bir gölü ifade etmektedir.
철,
Bu Korece erkek ismi, sert anlamı taşımaktadır. Bu isim, Kore'de oldukça popülerdir.
변백현,
Bu isim Korece'de erdemli ve değerli anlamına gelir.
차청,
Korece'de bu kız ismi asıl kız anlamına gelir. Kore'de kız bebeklere sıkça konan isimlerden biridir.
은정.
Korece'de bu isim şefkat anlamı taşır. Anlamı senin isminle aynı olan Korece isim hangisi? Sen bu isimlerden hangisini sevdin? Yorumlara yazmayı unutma.